Bu nedir bilemediniz tabii. Bu bir tarçındır. Karıncaları engelleyen tarçındır denildikten sonra karıncaların çıktığı bütün yerlere tarçınları koydum. Üzerindekiler ne derseniz kedimin oyuncakları. Tarçına bulaştırdıktan sonra o da ellemedi. Öyle kaldı. Bu pisliği size göstermek istedim. Tarçın kullanınca evet gerçekten karıncalar yaklaşmıyorlar. Sadece set çekebiliyorsunuz. Ama benim gibi evinizde kediniz varsa oyuncağıyla, ayağıyla her yere bulaştırabiliyor ve böyle bir inanılmaz bir pislik yaratabiliyorsunuz. Orayı temizlediğiniz zaman bileceksiniz ki karıncalar yeniden gelecekler. Bu durumda tarçını alternatiflerimden çıkarttım.
Beyler, mevzu büyük.
Kardeş bu nedir derseniz ben böyle bir çözüm yolu buldum. Bu markette bulduğum, hiçbir fikrim olmayan, üzerinde karıncayı görünce, solüsyonu görünce direkt aldığım, karıncaların üzerine sıkmadım. Karıncalara böyle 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 yaparak, gürültü çıkartarak ilk önce kovdum. Yuvalarını tespit ettim. Nerelerden çıkıyorlar, nerelerde geziyorlar. Önce onları tespit ettim. Karıncaları kovup gönderdikten sonra emin olun bir tanesini dahi öldürmeden çıktıkları yerlere, hatta çıkmadıkları yerlere evimi de temizledim. Tamamen bundan sıktım. Çıkabilecekleri kenar, köşe, her yere sıktım. Kedilerimi oraya yaklaştırmadım. Ee, bir müddet sonra güzel bir parlak bir jel oluşturuyor. Eviniz kesinlikle kirli görünmüyor. Tabii sildiğiniz zaman oraları yeniden yapmanız gerekiyor. Kedilerim için <clears throat> bir kenarda yaptığım mama kutusu. Önce tepsiye aldım. Saldırmasınlar, bulamasınlar diye buldular.
Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar.
İçini su doldurdum, içini tarçın doldurdum, etrafını tarçın yaptım. Pisliği düşünebiliyor musunuz? İnanılmazdı. Aman yarabbi, çok kötüydü.
Yollarına devam etmeliler.
Şimdi ufak bir yaramazımız var. O bütün mamalarını döktüğü halde e, görüyorsunuz ki bir tane bile karınca yok. Bunu nasıl başardım? İlk önce tepsinin etrafına sıktım.
Sonra yine yerlerde görünce sinirim bozuldu. Sonra buradan çıktılar. Şuradan çıktılar. Buradan çıkıp nereden yol bulup gittilerse tezgahımın üstüne çıktılar. Sonra bütün yerlerini ve etrafını o gösterdiğim solüsyonla solüsyonladım. Daha sonra bir çimimiz var. Çimi koyduğum yeri solüsyonladım. Başka bir yere yine bir tabak koyacaksam mutlaka orayı bu solüsyonla. Bütün kenar, köşe, her yeri, her köşeyi, çıkabilecekleri her yeri titan solüsyonuyla ilaçladıktan sonra evimde kalmadılar. Tekrar ediyorum. Bir tane bile karınca öldürmedim.
Harekete geç. Harekete geç ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Temizliğini yapmadan önce evimin, e, onların gidiş yolları üzerinde gürültü çıkararak, vurarak onların yuvalarına dönüşünü zorladım. Yuvalarına döndükten sonra iyice temizledim. Yine sirkeli suyla temizledim. Onlar çıkmayı başaramadan, e, ortalıkta cirit atamadan hemen solüsyonla her yeri ilaçladım ve artık yoklar. Görüyorsunuz, mamalar yerlere de saçılsa artık gelemiyorlar. Yaşasın yaşasın, vallahi yaşasın. Salatalık denedim, limon denedim, sarımsak denedim, sirke denedim. Her şeyi denedim. Çok inatçı bir karınca kitlem var, sağ olsunlar. Beni asla bırakmadılar, yalnız bırakmadılar. Ama bu titan denilen şey hiç bilmiyorum. Kim üretmiş, neden üretmiş, ne kadar satar. Hiç onları bilmeden aldım. Çerkezköy, Tekirdağ uygulama alanı, hedef haşere, uygulama oranı, uygulama dozu. Yemin ediyorum bunlara bir kere bile bakmadım. Şu an bakıyorum size gösterirken. Dediğim gibi iyice temizledim evimi. Ondan sonra kedilerimi de uzaklaştırarak bunları sıktım. Kurumasını bekledim. Ee, kedi mamaları et içerikli olduğu için normal karıncalarla beraber kafası böyle büyük et karıncaları da gelmeye başlıyordu. Kedilerimi bir türlü rahat bırakmadılar. Mamaların içine girdiler, biliyor musunuz bilmiyorum. Kedi eğer yanlışlıkla, zaten bilerek yemez, yanlışlıkla karınca yerse karın ağrısı yaparmış karıncalar.
O yüzden epeyce bir paniklemiştim. Kötü günler geçirdik. Öldürmek istemediğimiz karıncalarla savaş vermek zorunda kaldık. Ve sonunda kiri, pisi olmayan, işte salatalık gibi, sarımsak gibi kuruduğu zaman etkisini kaybeden, salatalıkta zaten hiçbir etki görmedim de.
Tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken her seferinde şu numuneye denk geliyor.
Ee, diğerlerinde işte sirkede sarımsaktı. Sarımsak biraz etkiliydi. Kuruduğu anda o sarımsağı böyle e, sürüyorsunuz taşa, bir jel de bırakıyor. Bıraktığı halde üzerinden gelip geçtiler otoban gibi, hiç umurlarına gelmedi. Çözümü sadece bunda buldum. Gerçekten karıncaları kovalım, öldürmeyelim diyorsanız benim gibi yapın. Önce karıncalarınızı kaçırın. Ondan sonra da her yere bundan sürün. Böyle de güzel bir başlığı var. Evet, üretenlere gerçekten teşekkür ederim. Sizin de kurtulmanız ümidiyle hoşça kalın.